Herkese merhabalar. Safi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde bir enginarlı pilav tarifi paylaşacağım. Enginarları ufak ufak doğruyorum. Tarifim için üç tane enginar benim için yeterli oldu. Dilerseniz biraz miktarını artırabilirsiniz. Zeytinyağlı enginar tarifim kanalımda vardı. Bir de bu şekilde olsun istedim. Biz bunu çok beğendik. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Tencereye birazcık zeytinyağı alıyorum. Şöyle dört yemek kaşığı kadar etti sanırım. Ardından doğramış olduğum enginarları tencereye ilave ediyorum. Bunların üzerine tuz ilave ediyorum ve biraz pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde arada karıştırın. Enginar her ne kadar zeytinyağı da çok sevsek de tereyağı da çok yakışıyor. O yüzden pilav yapacağım için bir miktar tereyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar yeterli oldu. Bu şekilde tereyağını da şöyle ters yüz ederek enginarlarımı biraz daha pişmeye bırakıyorum. Bu sırada bir su bardağı pirinci ben suya koymuştum. Birazcık suda bekledi, yıkadım. Ve ardından enginarların üzerine ilave ediyorum. Zaten tuz eklemiştim. Bu aşamada tekrar eklemiyorum. Birazcık pirinçle de kavrulurken ben bu arada daha sonra, sonra ilave edeceğim dereotlarını doğruyorum. Dereotu olmazsa olmazı, gerçekten çok çok güzel bir aroma verdi. Kavrulan pirinç ve enginarların üzerine suyunu ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı su kullandım. Pirinçle aynı bardak iki yüz mililitre hacmi. Bu şekilde kısık ateşe alarak toplamda on dakika kadar bekliyorum. onuncu dakikanın sonunda açtığımda bakın çok güzel bir şekilde tane tane pilavım demlenmiş. Harika bir şekilde görünüyor. Bu aşamada dereotunu ilave ediyorum. Dereotunu ilave ettikten sonra arkadaşımın tavsiyesiyle tekrar kapağını kapatmıyorum ki dereotları sönmesin, sararmasın. Bu şekilde taze taze hemen tüketmeye hazır. Sıcağıyla şöyle bir karıştırıyorum. Ve hemen servis yapabiliriz. Biz bunu çok sevdik. Sık sık yaparım artık. Çocuklarım da çok sevdi. Mutlaka sizler de tam engin, enginarın mevsimindeyken bir şans verin bu tarife. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.